Hayatta öyle sorular var ki hani sadece kimsin diye sormak yetmez, nesin diye sormak gerekir. Bunu tutup da bir Sezar'a, ne bileyim bir Napolyon'a sormazsınız herhalde.
Evet, pek sorulmaz.
Ama tarihte iki isme bu sorunun sorulduğu anlatılıyor hep. İsa ve Buda. Kaynaklara göre Buda'ya sormuşlar sen bir tanrı mısın diye, hayır demiş.
Hı hı.
Melek misin? Yine hayır.
Evet.
E peki bir aziz? Cevap yine aynı, hayır. E o zaman nesin sen? İşte verdiği o cevap sanki bütün öğretisinin bir özeti gibi olmuş. Ben uyanığım.
Çok güçlü bir cevap.
Kesinlikle. Bugün de işte elimizdeki bu zengin kaynaklara dayanarak bu uyanan adamın, yani Siddhartha Gautama'nın hikayesine ve onun keşfettiği o derin gerçeklere biraz daha yakından bakacağız. Amacımız Budizm'in özüne inmek, temel kavramlarını ve belki de hani hayatlarımıza dokunabilecek taraflarını birlikte anlamaya çalışmak.
Evet evet. Elimizdeki metinler de zaten bize Prens Siddhartha'nın, yani sonradan Buda olacak kişinin o saraydaki korunaklı zevk sefa içindeki hayatının aslında e, ne kadar eksik olduğunu fark etmesiyle başlayan bir dönüşüm hikayesi anlatıyor.
Yani bir kırılma noktası var.
Aynen öyle. Onun için asıl dönüm noktası hayatın o kaçınılmaz gerçekleriyle, yani hastalıkla, yaşlılıkla ve ölümle ilk kez yüzleşmesi olmuş. Bu karşılaşmalar anlatıldığına göre onu dünyevi zevklerde kalıcı bir tatmin bulma umudunu tamamen yitirmeye etmiş.
Hmm.
Ve kendine o kritik soruyu sormuş, kaynaklar bunun altını özellikle çiziyor. Ben de yaşlanmaya, hastalığa ve ölüme tabiyken bu aynı kadere sahip şeylerde nasıl bir tatmin arayabilirim ki? Yani yaşlanmanın, hastalığın ve ölümün olmadığı bir sığınak, bir yaşam alanı olmalı. Onu aramalıyım, diyor. İşte bu arayışla yola çıkıyor aslında.
Anlıyorum. Yani sarayını, ailesini, o bütün güvenceli hayatını geride bırakıp bir arayışa giriyor. Peki bu altı yıl süren zorlu arayış onu nereye götürdü?
Gelin şimdi bu kaynakları biraz daha derinlemesine inceleyelim. Buda'nın öğretisinin kalbine inelim birlikte.
Bu altı yıl gerçekten inanılmaz bir e, çile ve arayış dönemi aslında. Siddhartha o dönemin en saygın hocalarından dersler alıyor. En zorlu çilecilik yöntemlerini deniyor. Yani bedenini neredeyse yok oluşun sınırına kadar getiriyor.
Vay canına!
Ama aradığı şeyi ne o entelektüel bilgide ne de bedene eziyet etmekte bulabiliyor. Anlıyor ki ne aşırı zevk ne de aşırı çilecilik doğru yol değil.
Bir orta yol bulması gerektiğini fark ediyor.
Dengeyi arıyor yani.
Tam olarak öyle. Ve sonunda hepimizin bildiği o meşhur hikayede olduğu gibi bir bodhi ağacının altında derin bir meditasyona dalıyor ve orada işte o gece zihninin bütün perdeleri kalkıyor ve aydınlanmaya ulaşıyor. İşte o an Buda oluyor, değil mi? Yani uyanmış olan, aydınlanmış olan. Peki aydınlandıktan sonra ne oldu? Hemen insanlara koşup buldun mu dedi.
Kaynaklara göre tam olarak hemen değil. Aydınlanmanın ardından tam kırk dokuz gün boyunca o ağacın altında kalmış. Muazzam bir mutluluk, bir dinginlik, bir vecd hali içinde olduğu söyleniyor. Anladığı hakikatin derinliğiyle, güzelliğiyle adeta sarhoş olmuş gibi.
kırk dokuz gün. Bayağı uzun bir süre.
Evet, sonrasındaysa dünyaya dönüp bu keşfini, bu dharmayı, yani öğretiyi paylaşmaya karar veriyor. Fakat burada ilginç bir tereddüt anı var. Metinlerde anlatıldığına göre Mara, ki Budist geleneğinde şeytanı, egoyu, içimizdeki engelleri falan temsil eder, ona mantık yoluyla yaklaşıyor.
Mara mı dediniz?
Evet, Mara. Diyor ki, bu anladığın gerçeklik o kadar derin ki, o kadar kelimelerin ötesindeki, kim bunu anlayabilir ki şimdi? Kendini boşuna yorma, konuşmaya sığmayan bu aydınlanmayı sıradan kelimelere dökmeye çalışma. Bırak bu dünyayı, hemen o yüce huzura, nirvanaya geç.
Aslında Mara'nın dediği de kulağa mantıklı geliyor yani. Neden o kadar uğraşsın ki? Değil mi? Hele anlaşılmama riski bu kadar yüksekken.
Kesinlikle çok ikna edici bir argüman sunuyor Mara ama Buda'nın içindeki o şefkat duygusu ağır basıyor. Ve Mara'ya cevabı şu oluyor, kaynaklar böyle aktarıyor. Elbette anlamakta zorlanacak olanlar olacak ama gözleri sadece hafifçe tozla perdelenmiş olanlar da var. Onlar duyacak ve anlayacaklar.
Ne güzel bir cevap.
Evet, işte bu kararlılıkla yaklaşık kırk beş yıl sürecek olan o uzun öğretme yolculuğuna başlıyor. İlk vaazını da daha önce birlikte çile çektiği beş eski arkadaşına veriyor.
Peki o ilk vaazın içeriği neydi? O kadar derin bir aydınlanmanın özeti ne olabilir ki?
Buda'nın ilk vaazı genelde Dharma çarkını harekete geçirmek olarak bilinir ve Budizm'in temel direği olan dört yüce hakikati içerir. Bu onun o altı yıllık arayışının sonunda ulaştığı temel keşiflerin bir ilanı gibiydi aslında. Yaklaşımı da metinlerde sık sık benzetildiği gibi usta bir hekimin yaklaşımına benziyor. Önce hastalığı teşhis ediyor, sonra hastalığın sebebini buluyor, sonra iyileşmenin mümkün olduğunu söylüyor ve en sonunda da tedavi yöntemini yani reçeteyi sunuyor.
Hı hı. Tamam, o zaman bu hekimin teşhisiyle başlayalım. İlk yüce hakikat ne diyor? Hastalık neymiş?
İlk yüce hakikat diyor ki, hayat doğası gereği dukkadır. Şimdi bu dukka kelimesi genellikle acı çekmek diye çevriliyor ama kaynaklar bunun çok daha geniş bir anlama geldiğini söylüyor.
Sadece işte fiziksel acı ya da büyük trajediler değil bu.
Daha kapsamlı bir şey yani.
Evet, daha çok hayatın temelindeki bir tür yerinden çıkmışlık hissi, bir tatminsizlik, bir şeylerin tam olarak yerine oturmadığı, sürekli bir eksiklik veya rahatsızlık durumu. Doğum, yaşlılık, hastalık, ölüm. Bunlar kaçınılmaz olarak dukkha. Sevdiğimizden ayrılmak, sevmediğimizle birlikte olmak dukkha. İstediğimizi elde edememek dukkha.
Anlıyorum.
Ve tüm bunların temelinde yatan o sürekli değişim gerçeği, yani anicca dediğimiz şey de dukkha'nın bir parçası. Hiçbir şey kalıcı değil, her şey akıyor ve biz bu akışa direndiğimiz için, kalıcı olana tutunmaya çalıştığımız için bir tatminsizlik yaşıyoruz.
Yani hayatın temelinde bir tür evrensel tatminsizlik var diyebilir miyiz kaynaklara göre? Bu bayağı karamsar bir bakış açısı gibi geldi başta ama
Başta öyle gelebilir, doğru, ama teşhisin devamı var. Peki bu tatminsizliğin, bu dukkha'nın sebebi ne? İşte ikinci yüce hakikat bunu açıklıyor.
nedir sebebi?
İkinci yüce hakikat, dukkha'nın kökenini teşhis eder. Tanha. Bu kelime de genellikle arzu veya istek olarak çevrilir ama yine tam karşılamıyor. Kaynaklara göre tanha, daha spesifik olarak bencilce tutunma, sürekli kişisel tatmin peşinde koşma dürtüsü, o doymak bilmez, yapışkan, açgözlü istek hali.
Yani her türlü arzu kötü mü demek bu?
Hayır hayır, tam olarak değil. Buda'nın hedefi tüm arzuları yok etmek değildi. Bu zaten ne mümkün ne de gerekli. Mesela aydınlanma arzusu, başkalarına yardım etme arzusu, şefkat duyma isteği gibi olumlu yapıcı arzular da var. Sorun olan o ben merkezci, sürekli ben, benim, bana diyen olaylara, kişilere, fikirlere, hatta kendi benlik algımıza bile bencilce yapışıp kalma hali. İşte bu tanha, dukkha'nın ana yakıtı.
Anladım. Yani sorun arzunun kendisinde değil, o bencilce yapışma halinde. Peki bu tanhayı, yani bu bencil tutkuyu bırakmak gerçekten mümkün mü? Kaynaklar bu konuda ne diyor? Yoksa bu sadece ulaşılması çok zor, teorik bir ideal mi?
Kesinlikle mümkün olduğuna dair çok güçlü bir vurgu var. İşte burada üçüncü yüce hakikat devreye giriyor. Çok net ve umut verici bir mesajı var. Eğer tanha, yani bu bencil tutku ve yapışma hali ortadan kaldırılabilirse, o zaman dukkha, yani acı ve tatminsizlik de sona erer.
Yani bir çıkış yolu var.
Aynen öyle, bir çıkış yolu var. Bu durumdan kurtulmak mümkün. Bu, Buda'nın temel müjdesiydi diyebiliriz. Umut veren kısım burası.
Bu harika bir haber tabii, İnsan umutsuzluğa kapılmıyor en azından. Peki ama nasıl?
Bu bencil tutkuyu nasıl bırakacağız? Sanırım dördüncü yüce hakikat ve o meşhur yol burada devreye giriyor.
Tam üstüne bastınız. Dördüncü yüce hakikat Dukkha'dan kurtuluşa götüren yolu. Yani o hekimin reçetesini sunar. Sekiz katlı asil yol. Bu yol, tanhayı aşmanın ve nirvana'ya ulaşmanın pratik yöntemidir. Ve kaynaklar bu yolun üç ana bölümden oluştuğunu belirtiyor. Oldukça sistematik aslında.
Nedir bu bölümler?
Birincisi bilgelik, prajna bölümü. Bu doğru anlayış, yani dört yüce hakikati anlamak gibi ve doğru niyet, yani zararsızlık, feragat, iyi niyet gibi içerir. İkincisi etik davranış, sila bölümü. Doğru söz, yalan söylememek, dedikodu yapmamak falan. Doğru eylem, çalmamak, öldürmemek, cinsel suistimalden kaçınmak ve doğru geçimi, yani başkalarına zarar vermeyen bir meslekle hayatını kazanmak kapsar.
Hmm.
Üçüncüsü ise zihinsel disiplin, samadhi bölümü, doğru çaba, olumsuz düşünceleri bırakıp olumluları geliştirmek, doğru farkındalık, yani şimdiki anın yargısız farkındalığı, mindfulness dediğimiz şey ve doğru konsantrasyonu, zihni tek bir noktaya odaklama becerisi, yani meditasyon pratikleri içerir. Gördüğünüz gibi bu sadece felsefi bir düşünce değil, etik, zihinsel ve bilişsel boyutları olan bütünlüklü bir dönüşüm programı aslında.
Anlıyorum. Yani sadece şöyle düşün demekle kalmıyor, şöyle yaşa, şöyle davran, zihnini şöyle eğit de diyor. Çok pratik adımları var. Bu sekiz katlı asil yol üzerinde yürürken sanırım Buda'nın diğer temel kavramları da daha iyi anlaşılıyor. Özellikle şu ben dediğimiz şeyle ilgili oldukça radikal bir fikri var demiştiniz, değil mi? Anatta kavramı.
Evet. Anatta yani benliksizlik ya da ruhun yokluğu fikri, Budist düşüncenin belki de en özgün ve en e, zorlayıcı kavramlarından biri. Genellikle Batı düşüncesinde veya diğer birçok dinde varsayılan, içimizde bir yerlerde bulunan o kalıcı, değişmez, bağımsız bir ben veya ruhun aslında var olmadığını söylüyor.
Yani ben yok mu diyor.
Tam olarak yok demek yerine bizim anladığımız anlamda sabit kalıcı bir ben yok diyor. Kaynaklar bunu skandha adı verilen beş küme veya bileşenle açıklıyor. Buna göre bizler sürekli değişen beş ana sürecin bir toplamıyız aslında. Kısaca sayarsak, fiziksel bedenimiz, rupa, anlık hislerimiz ve duyumlarımız vedana, neyi nasıl tanıdığımız ve algıladığımız sanya, zihinsel eğilimlerimiz, alışkanlıklarımız ve tepkilerimiz sankara ve o anki farkındalığımız veya bilincimiz vinnana.
Vay be, beş bileşen.
Evet ve bunları hepsi sürekli akış halinde, hiçbirisi sabit değil. Dolayısıyla bu akışkan süreçlerin arkasında veya içinde duran, sabit yönetici bir ben yok diyor kaynaklar.
Bu gerçekten de sindirmesi zor bir fikir, kalıcı bir ben yok demek.
Peki bu fikir neden bu kadar önemli Budizm'de? Yani ben dediğimiz bu illüzyona sıkı sıkıya tutunmak acaba acımızın, dukkha, ana kaynaklarından biri mi kaynaklara göre?
Kesinlikle öyle. İşte kilit nokta burası. Çünkü eğer sabit kalıcı bir ben yoksa, o zaman benim dediğim şeylere, benim fikirlerime, benim başarılarıma ya da tam tersi benim acılarıma o kadar da sıkı sıkıya yapışmanın bir anlamı kalmıyor, değil mi?
Doğru, mantıklı.
İncinmelerimiz, hayal kırıklıklarımız, egomuzun aldığı darbeler de o kadar kalıcı ve kişisel olmaktan çıkıyor aslında. İşte anattayı anlamak, o bencil tutunma, tanha halini zayıflatmanın en güçlü yollarından biri. Bu aynı zamanda her şeyin birbiriyle ne kadar bağlantılı olduğunu da görmemizi sağlıyor.
Bu bağlantılılık fikri de önemli sanırım. Anatta ile birlikte sıkça anılan bir diğer kavram da anicca, yani geçicilik. Bu ikisi nasıl bağlanıyor?
Evet, Anicca, varoluşun diğer temel mührü, diğer temel gerçeği. Her şeyin, ama aklınıza gelebilecek her şeyin sürekli değişim halinde olduğu gerçeği. Hiçbir şey bir saniye öncekiyle bile aynı değil aslında. Atom altı parçacıklardan tutun galaksilere, düşüncelerimizden duygularımıza kadar her şey sürekli bir akış ve dönüşüm içinde.
Bunu biliyoruz aslında ama
Biliyoruz ama içselleştirmiyoruz genelde. İşte bunu sadece entelektüel olarak bilmek değil, derinden idrak etmek, sürekli değişen şeylere, sağlığımıza, gençliğimize, ilişkilerimize, malımıza, mülkümüze, her şeye o nafile tutunma çabasının, Tanha'nın getirdiği acıdan, Dukkha'dan kurtulmaya yardımcı oluyor. Buda'nın şu sözü kaynaklarda sıkça vurgulanır ve bu geçiciliği çok şiirsel anlatır. Bu hayalet dünyayı şafakta bir yıldız gibi gör, bir deredeki köpük gibi, yaz bulutundaki şimşek gibi, titrek bir lamba gibi, bir hayalet ve bir rüya gibi gör.
çok güzel bir benzetme. Yani hem ben dediğimiz şey anatta hem de etrafımızdaki dünya anicca sürekli akıyor ve kalıcı bir öze sahip değil. Bu iki fikir sanırım bağımlı köken ya da pratitya samutpada dediğiniz ilkeyle de çok yakından ilişkili. Bu ilke tam olarak ne anlama geliyor?
Pratitya Samutpada, yani bağımlı köken veya şartlara bağlı varoluş, Budist felsefenin temel taşlarından bir diğeri. En basit haliyle şunu ifade ediyor. Hiçbir şey tek başına, bağımsız olarak var olmaz. Her şey kendisinden önceki sayısız nedene ve şarta bağlı olarak ortaya çıkar ve aynı zamanda başka şeylerin nedeni ve şartı olur.
Bir örnek verebilir misiniz?
Tabii.
Mesela bir çiçeğin var olması için güneş, toprak, su, hava, tohum gibi sayısız koşulun bir araya gelmesi gerekir. Çiçek tek başına çiçek değildir aslında. Tüm bu koşulların o anki bir araya gelmiş halidir. Koşullar değişince çiçek de değişir, solar, toprağa karışır. İşte bu ilke anattayı, bağımsız bir benliğin yokluğu ve aniccayı, her şeyin koşullara bağlı olarak sürekli değiştiğini doğrudan destekler.
Anladım. Her şey birbirine bağlı yani.
Aynen. Budistler bunu açıklamak için sık sık Indra'nın ağ metaforunu kullanırlar. Şöyle düşünün, sonsuz uzanan bir ağ var. Her bir düğüm noktasında pırıl pırıl bir mücevher var. Ve her bir mücevher ağdaki diğer tüm mücevherleri ve onların yansımalarını kendi içinde yansıtıyor. Her şey birbiriyle inanılmaz derecede bağlantılı ve sürekli birbirini etkiliyor.
Müthiş bir imge bu. İşte her şeyin birbirine böylesine bağlı pratitya samutpada ve sürekli değişim, anicca, olmadığı sabit bir ben, anatta olmadığını kavramak bizi şu soruya getiriyor. Peki tüm bu döngüden, bu tatminsizlikten, dukkadan kurtulmanın nihai hedefi ne? Kaynaklar bize bunun nirvana olduğunu söylüyor. Ama nirvana tam olarak ne demek? Genelde bir tür yok oluş gibi anlaşılıyor sanki, değil mi?
Evet, bu çok yaygın bir yanlış anlama maalesef. Nirvana, kelime anlamı olarak sönmek demektir. Tıpkı bir ateşin yakıtı, yani odunları bittiğinde sönmesi gibi. Ama bu varlığın yok olması, hiçliğe karışması anlamına gelmiyor kesinlikle. Kaynaklar bu konuda çok net. Sönen şey, acıya sebep olan şeylerdir.
Neler yani sönen?
Yani o sonlu benlik algısının dar sınırları ve bu sınırları besleyen üç zehir olarak adlandırılan temel olumsuzluklar. Açgözlülük, yani o bencil arzu, tanha ile ilişkili, nefret, öfke, tiksinti, itme hali ve yanılgı, cehalet, gerçekliği olduğu gibi görememe, anatta ve aniçayı kavrayamama hali. İşte bu zehirlerin ateşi söndüğünde geriye kalan durum nirvana'dır.
Anladım. Yani nirvana bir yok oluş değil, tam tersine o sınırlayıcı, acı veren unsurlar ortadan kalktığında ortaya çıkan mutlak özgürlük, sınırsız huzur ve potansiyel hali. Peki Buda bunu nasıl tarif etmiş? Yani nasıl bir yer ya da durum bu nirvana?
İşte ilginç olan kısım bu. Buda Nirvana'yı doğrudan tarif etmekten bilinçli olarak kaçınmış. Neden? Çünkü Nirvana bizim bildiğimiz, deneyimlediğimiz, dille ifade edebildiğimiz tüm kavramların ve koşullanmış bilincin tamamen ötesinde bir durum.
Sözcükler yetersiz kalıyor onu anlatmaya.
Nasıl yani? Hiç mi bir şey dememiş?
Demiş ama daha çok dolaylı yollarla anlatmış. Mesela doğmamış, oluşmamış, yaratılmamış, şartlanmamış gibi negatif terimler kullanmış. Yani ne olmadığını söylemiş daha çok. Ama en önemlisi onun mutlak bir mutluluk ve huzur hali olduğunu söylemiş kaynaklarda geçen meşhur sözüyle. Mutluluk, evet mutluluk dostlarım, nirvanadır. Kişisel, bencil arzuların ve yanılgıların külleri tamamen söndüğünde geriye kalan o sınırsız, tarifsiz barış ve özgürlük hali. Ve şunu da vurgulamak lazım, bu ölümden sonra gidilecek bir cennet gibi bir yer değil. Bu hayatta, burada ve şimdi ulaşılabilecek bir bilinç durumu.
Bu çok önemli bir nokta. Peki bu derin ve oldukça soyut görünen fikirler pratikte nasıl yaşanıyor? Budizm içinde pek çok farklı okul ve yorum olduğunu biliyoruz. Kaynaklarımız özellikle Batı'da da oldukça popüler olan bir tanesine, Zen Budizmine değiniyor. Zen bu hakikatlere nasıl yaklaşıyor, diğerlerinden farkı ne?
Zen Budizmi, evet, Mahayana Budizminin Çin'de gelişen ve sonra Japonya başta olmak üzere Doğu Asya'ya yayılan önemli bir kolu. Zen'in en belirgin özelliği şu: aydınlanmayı entelektüel anlama, kutsal metinleri okuma veya karmaşık felsefi tartışmalar yoluyla değil, daha çok doğrudan deneyim, sezgi ve ani kavrayış, satori diyorlar buna, yoluyla ulaşmayı vurgulaması.
Yani okumakla, tartışmakla olmaz mı diyorlar.
Tam olarak öyle değil ama kelimelerin ve mantığın hakikati ifade etmekte yetersiz kaldığını düşünüyorlar. O meşhur çiçek vaazı hikayesi bunu çok güzel özetler aslında. Buda büyük bir kalabalığa vaaz vermek yerine sessizce eline bir lotus çiçeği alıyor ve onu havaya kaldırıyor. Kalabalıktan sadece tek bir müridi, Mahakasyapa gülümsüyor.
Neden gülümsüyor?
Çünkü çiçeğin o anki sadeliğinde, sessizliğinde hakikati görüyor. Buda da gülümsüyor ve diyor ki, benim sahip olduğum gerçek Dharma gözü, Nirvana'nın muhteşem zihni, kelimelere ve harflere bağlı olmayan, öğretilerin dışında özel bir aktarımla Mahakasyapa'ya emanet edilmiştir. Yani hakikat, sözlerin ötesinde doğrudan zihinden zihne aktarılmıştır o anda. Zen, işte bu doğrudan aktarımı ve deneyimi önemsiyor.
Çok etkileyici bir hikaye gerçekten. Peki Zen pratiği nasıl işliyor o zaman? Sadece oturup o anlık aydınlanmayı mı bekliyorlar?
Beklemek değil de o deneyime zemin hazırlamak diyelim. Zen'in temel pratiklerinden biri zazen, yani sadece oturma pratiği. Bu belirli bir duruşla, genellikle nefese odaklanarak veya sadece zihnin akışını yargısızca gözlemleyerek yapılan bir meditasyon türü.
Amaç, düşünceleri zorla susturmak değil, daha çok zihnin o sürekli gevezeliliğinin, o düşünce akışının ötesindeki sessiz, doğrudan deneyime bir alan açmak. Zihni sakinleştirip berraklaştırmak.
Meditasyon yani.
Evet, ama Zen'e özgü bir vurguyla. Bir diğer önemli Zen aracı ise koanlardır. Bunlar, mantıksal akıl yürütmeyle çözülemeyen, paradoksal bilmeceyi andıran sorulardır. Mesela kaynakta geçen şu örnek gibi. Tek elin sesi nedir? Veya bir inek pencereden geçiyor, başı, boynuzları, dört ayağa geçti, neden kuyruğu geçemedi?
İlginç sorularmış. Cevabı var mı bunların?
Mantıksal bir cevabı yok aslında. Buradaki amaç mantığı ve o ikili düşünce yapısını doğru yanlış, evet hayır gibi yormak, onu aşmak ve zihni ani bir kavrayışı yani satoriye hazırlamak. Satori entelektüel bir anladım demek değil. Varoluşun doğasına dair ani, sezgisel bir aydınlanma, bir uyanış deneyimidir.
Yani Zen, aydınlanmayı veya hayatın anlamını öyle ulu orta, özel yerlerde değil de daha çok günlük hayatın sıradan anlarında bulabileceğimizi mi söylüyor? O koandaki inek gibi. Sıradan şeylerde mi gizli anlam?
Kesinlikle öyle. Zen'in en güçlü mesajlarından biri budur. Meşhur bir Zen deyişi vardır. Yemekten önce odun kır, su taşı. Yemekten sonra odun kır, su taşı. Yani yaptığın işin kendisi pratiktir. Ya da kaynaklarda da değinilen fikir, hayatın anlamını veya aydınlanmayı, bulaşıkları yıkamak, çay demlemek gibi sıradan gündelik bir eylemde bulamıyorsan, onu başka hiçbir yerde, hiçbir özel ritüelde veya mekanda bulamazsın.
Hmm.
Aydınlanma, hayatın tam içinde, her anında, yaptığın her işte potansiyel olarak mevcuttur. Farkındalıkla yapılan her eylem bir meditasyon olabilir, Zen'e göre.
İşte size sunduğumuz bu kaynaklar ışığında Buda'nın öğretisinin özüne dair bir yolculuk yapmış olduk sanki. Şöyle bir özetlersek, sıradan, uykulu farkındalığın rüyasından uyanmak, hayatın temelindeki o tatminsizliğin, dukkanın kökenini, yani o bencilce tutunmayı, tanha anlamak ve sekiz katlı asil yol aracılığıyla bilgeliğe, etik yaşama, zihinsel berraklığa ve nihayetinde tüm acıların sönmesi olan Nirvana'ya ulaşmak.
Evet, yol haritası bu aslında.
Ve bu yolda anatta, benliksizlik ve anicca, geçicilik gibi kavramların sürekli değişen dünyaya ve kendimize daha bilgece, daha şefkatle yaklaşmanın, o tutunmanın getirdiği acıyı hafifletmenin anahtarları olduğunu gördük.
Gerçekten de kaynaklar Buda'nın sunduğu yolun ne kadar e, devrimci olduğunu gösteriyor o dönem için. O zamanlar Hindistan'da hakim olan katı kast sistemine, karmaşık dini ritüellere, tanrılara adanan kurbanlara, doğaüstü güçlere veya bir otoriteye körü körüne bağlanmaya karşı çıkan bir yoldu bu.
Daha bireysel bir yol yani.
Çok daha bireysel ve deneyimsel. Bunun yerine tamamen bireyin kendi çabasına, kendi deneyimine, kendi zihinsel ve etik gelişimine odaklanan müthiş bir psikolojik derinliği olan bir öğreti sundu. Her bireyin kendi kurtuluşunu, kendi aydınlanmasını, kendisinin çalışması gerektiğini ısrarla vurguladı. O çok bilinen ve kaynaklarda da geçen çağrısıyla bitirebiliriz belki. Kendinize bir ışık olun, kendinize sığının, başka bir sığınağa başvurmayın. Hakikate ışık olun, hakikate sığının, başka bir sığınağa başvurmayın. Kendi kurtuluşunuzu özenle, çabayla gerçekleştirin.
Çok güçlü bir kapanış oldu. Bu kapsamlı incelemeden sonra size üzerinde biraz kafa yorabileceğiniz bir soru bırakmak istiyoruz biz de. Her şeyin sürekli değiştiği anicca ve aslında sabit kalıcı bir ben olmadığı anatta fikri üzerine biraz düşündüğünüzde, bu anlayış sizin günlük yaşamınızdaki deneyimlerinize, karşılaştığınız zorluklara, ilişkilerinize, hatta basit bir hayal kırıklığına veya bir başarı anına nasıl farklı bir ışık tutabilir? Belki de bu fikirler olaylara, insanlara ve en önemlisi kendimize daha az yapışarak, daha geniş bir perspektifle, daha fazla şefkat ve kabulle bakmamıza yardımcı olabilir. Ne dersiniz? Üzerine düşünmeye değer.